Sürekli ister olmak, bağımlılık kazanmak.
Bağımlılık kazanmak. Sürekli ister olmak, bağımlılık kazanmak.
Şimdi kötü bir alışkanlık içinde kullanılabilir. Yok yok, o kadar kötü değil ama işte.
Müptezel mi?
Yani yadırgamaz olmak anlamında da kullanılır mesela.
Nedir?
Önce bir yadırgadım, sonra
Alışmak.
nedir?
Alışmak.
Alışmaktır. Bu da işte biraz böyle asap gibi hafif naftalin kokan kelimelerden biri. Görelim. Herhangi bir nedenle değerini yitirmiş mal.
Herhangi.
Nokta noktaya çıkmış derler. Nokta noktaya ayırdık.
Iskarta.
Ne dersiniz?
Iskarta.
Sefa Bey. Şu işte kafamda işaret koyduğum sorularda yarışmacı hiç harf almadan cevap verdiğinde ve ne yazık ki artık birincilik, şampiyonluk iddiasından koptuğunda içimde bir şey kopuyor benim de.
Evet.
Buyurun bakalım yeni soruya. Mecazen yoksul ve perişan bir halde yaşamak.
Yoksul ve perişan. Çok müşkül pesent değilsin.
Yok yok, öyle demeyin.
<laughs>
Öyle demeyin. Müşkül pesent pek beğenmeyen filan demek.
Yani gerçekten
Bu böyle sefil bir halde yaşamak.
sefil.
Sefil bir halde.
Harf alayım.
Buyurun.
Nasılsa zaten şey gitti.
Artık yani ayakta duramıyorum. O kadar sefil bir haldeyim ki.
Düşkün o zaman.
Ayakta duramıyorum artık.
Bir harf daha alalım. Sonlardan umarız.
Hadi sonlardan olmasın.
<laughs>
En azından mek diye bitiyor. Onu öğrendik. Mak değil, mek diye bitiyor.
Mek. Sürünmek.
Nedir?
Sürünmek.
Sürünmektir efendim. 600 puan değerinde yerleşti yerine. Şimdi sokak jargonu. Şöyle sorduk. Argo'da yok olmasına, ölmesine sebep olmak. Çok kelime var bu anlama gelen.
Ha, bir harf alalım.
Aldık bir harf.
Yok olmasına, ölmesine sebep olmak.
Öldürmek.
Haklamak mı?
Haklamak da olabilir. Daha güzeli,
Haklamanın daha güzeli.
daha böyle oturaklı sokak jargonu olanı.
Bir harf daha alalım.
Abi bizi haklarlar.
Harcamak.
Harcamak. 600 puan değerinde. İşte buralarda alınırsa alınır diyordum harf. Ondan sonra geriye kalan 4 soru. Bu 4 sorunun içerisinde bir tek renk sorusundan korkuyordum. Şunlar filan çocuk oyuncağı gelecek. Eminim yani. İlginç sözünün Fransızca kökenli.
Enteresan.
Enteresan, 900 puan değerinde. Bu da keza iki kelimeden oluşuyor. Mastarla bitiyor. 9 harfli filan ama rahat cevaplanacak bir soru. Görelim.
İki kelime mastar.
Mecazen çok susamak anlamında kullanılır bu tabir.
Çok uzamak.
Çok susamak.
Harf alayım.
Aldık bir harf.
Bir harf daha alayım.
Çok üzülmek anlamında da kullanılır. Ama yaygın olanı çok susamak.
Çok susamak. Ç, Y. Hiçbir şey çağrıştırmıyor.
İki kelime, iki kelime Y harfi çok güzel yerden, çok belirleyici yerden geldi.
Yapmak mı oluyor orası?
Yani suyu içtikten sonra filan hani mesela of deriz. Ya susamışım. Meğerse
İçi yanmak.
içi yanmak 700 puan değerindedir. Bugünün en zor, bugünün ortak konusu renk konusuydu biliyorsunuz.
Hı hı.
En zor sorusu bence bu. Bana sorsalardı vallahi üzülürdüm. Efendim nane rengi anlamında daha çok moda ve dekorasyonda kullanılan melez bir tabir.
Nane rengi. İki harf <laughs> alayım diye.
<laughs> Önden bir tane aldık. Bir tane daha istedik yani.
Ne öyle?
Şimdi bu kelimelerden bir tanesi.
Mint yeşili olabilir mi?
Hocam biliyormuşsunuz. Tebrik ederim. Ve de son soru.
T'ye çok güzel.
Son soru son cevap gelsin. Sıhhatle, afiyetle, esenlik içinde.
Sağlıkla kalın.
10 harfli yapın. Kökü buldunuz.
10. Sağlıklı kalmak.
Tek kelime, tek kelime.
Harf alayım.
Harf istediler. Ve lazım olan harf geldi. Ekte problem vardı zaten. O C harfiyle siz onu çözeceksiniz.
Sağlıklı doğru mu? Sağlık.
Başlangıç güzel.
Sağlık.
Hani kal. Ne ile kal?
Sağlıcakla kal.
Sağlıcakla kal. 900 puan değerinde. Bütün samimiyetimle, bütün içtenliğimle söylüyorum. Belki kasaya yansımadı.
Hı hı.
7600 az puan değil bu arada. Gayet güzel puan ama risk almanız gerektiği için kayıplarınız da büyük oldu. O yüzden yansımadı arzu ettiğimiz gibi kasaya ama performans güzeldi.
Teşekkür ederim.
Hakikaten öyleydi. Hak ettiği alkışı alsın lütfen.